1001yemektarifi.com mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tiramisu yapacağız. Malzemelerimiz: 1 paket kedi dili bisküvimiz var. Yarım su bardağı buğday nişastası, yarım su bardağı un, 1 su bardağı toz şeker, 1 tane yumurtanın sarısı, 1 paket labne peyniri kullanacağız. Evde böyle bir damla çikolatalarım vardı kalmıştı. Ondan kullanacağım. 3-4 yemek kaşığı kadar var. Eğer yoksa paket bitter çikolatayı da kırıp kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı dolusu granül kahve kullanacağız. 1 litre süt kullanacağız ve üzerine süslemek için de kakao kullanacağız. Öncelikle bisküvilerimizi ıslatmamız için gereken kahveli karışımı yapalım. Bunun için şöyle bir borcama kahvemizi koyuyoruz. Şöyle bir koydum. Birazcık daha attım. Evet. Şimdi üzerine de sıcak kaynamış su koyacağız. Şöyle karıştırıp kahveyi eritiyoruz. Su bardağı kadar koysanız yeter. Çok da önemli değil yani kıvamı. Sadece kahveli su olması gerekiyor. İsteyen eğer çok acı geliyor diyorsa bunun içerisine bir miktar toz şeker atabilir ama kremasının tadı zaten yeterli oluyor. Güzelce karıştırdım, kahveyi erittim. Şimdi şöyle bir borcam kullanacağım ben tatlımız için. Şekerli kısımları üste gelecek şekilde diziyorum. Şurada boşluk kalmaması için şöyle bir tanesini kırıyorum ve kenara sıkıştırıyorum. Şimdi hazır sıcak sulu kahvemiz varken aşağıdaki bu ilk katı şöyle bir ıslatalım. Kaşıkla üzerine sosumuzdan, kahveli suyumuzdan döküyoruz. Bütün kedi dili bisküvilerin üzerine böyle tek tek döküyorum. Şöyle parmağınıza dokunup kontrol edebilirsiniz ıslaklık oranını. Eğer çok sertse şöyle tekrar birazcık daha dökebilirsiniz. Aşağısına da akabilir. Bisküvilerin altına doğru akabilir. Evet, şimdi bunu kenara alacağız. İlk katımız böyle bu sosu çekerken biz kremasını hazırlayacağız. Muhallebisini yani. Onun için bir tencereye 1 litre sütü aktarıyorum. Ocağa koymadan önce bütün karışımları buna koyup karıştıracağız ki ocakta topaklanma yapmasın. Sonrasında yarım su bardağı unumu koyuyorum. Yarım su bardağı buğday nişastamı koyuyorum. 1 su bardağı toz şeker. Şimdi hepsini bir karıştırıyoruz. Topak kalmayacak şekilde güzelce karıştıralım. Artık ocakta muhallebimizi pişireceğiz. Ve başında durarak, karıştırarak pişireceğim. Kaynamaya çıkınca biraz kısacağım altını. Kıvam alana kadar güzelce karıştırarak pişireceğiz. Karıştırmazsak topaklanma olabilir. O yüzden hep başında duracağız. İyice kaynamadan yumurta sarımızı da ilave edelim.
Ve hızlıca karıştıralım. Hepsini bir arada pişireceğiz. Şimdi altını açabiliriz. Kaynamaya başlayabilir. Yumurta sarısını asla kaynayınca koymayın çünkü içerisinde pişer. O yüzden isterseniz dimin normal sütümüzü, unumuzu koyduğumuz zaman o sırada koyarsanız tabii ki daha iyi olur. Veya süt kaynamadan, ısınmadan koyarsanız yine aynı işlevi görür. Ama kaynayınca koymayın çünkü bu sefer yumurta sarı sarı kalabilir, pişebilir. Böyle pişiriyoruz. Evet, bakın biraz koyulaşmaya başladı artık. Ocağımın altını kıstım. Ve devam ediyorum karıştırmaya. Gayet pürüzsüz, çok güzel oluyor böyle yaparsanız. Topak hiç kalmıyor. Kıvamı iyice koyulaşmaya başladı. Biraz daha pişiriyoruz. Çok güzel görünüyor. İyice koyulaştı. Bu ölçülerde yaparsanız çok güzel bir krema yapmış oluyorsunuz. Muhallebi de diyebiliriz. Kaynadıktan sonra şöyle bir 2-3 dakika daha karıştırarak pişiriyorum. Ama tabii ki altını kıstım. Dibine sarmaması için zaten hep karıştırıyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Artık ocaktan alıyorum. Kremamızı ocaktan aldık. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Şimdi hemen içerisine bir paket de şekerli vanilin koyacağız. Tekrar şöyle bir karıştıralım. Şekerli vanilin de güzelce içerisine karışsın. Şimdi artık bunu bırakabiliriz. Çünkü mikserle çırpacağız. Öncesinde de labne peynirimizi içerisine ekleyeceğiz. Şöyle bir paket, yani 200 gramlık labne peynirimi içine koyuyorum. Şimdi mikserle güzelce çırpalım. Evet, bu kadar yeterli. Gayet güzel bir kıvamda. Böyle olmasını istiyoruz. Çünkü durdukça koyulaşıyor kıvamı. Şimdi artık kremamızı şöyle birkaç kez karıştırıyorum. Hem ilk sıcaklığı da çıkmış oluyor. Tam istediğimiz gibi. Şimdi bisküvilerin üzerine kremamı dökeceğim. Önceden ıslatmıştık zaten. Şimdi şöyle kaşıkla üzerine gezdiriyorum. Her yerine gelecek. Bol bol koyabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle güzelce üzerine koydum ve düzelttim. Zaten çok güzel. Şimdi bunun arasına ben damla çikolata serpeceğim. Şöyle gelişi güzel istediğiniz gibi atabilirsiniz. Çok yakışıyor. Bitter damla çikolata kullanıyorum. Şimdi sırada diğer paket bisküvimiz var. Ve kahveli suyumuz burada zaten. Artık kahveli su biraz soğuduğu için hemen direkt içerisine batıracağım bisküvilerimi. Şöyle batırıp çıkaracağım ve tekrar dizeceğim.
Çok lezzetli bir tiramisu oluyor. Gördüğünüz gibi bütün kedi dillerimi güzelce ıslatıp üzerine dizdim. Şimdi şu kalan muhallebimizi, kremamızı şöyle üzerine gezdiriyorum. Sonrasında üzerini düzelteceğim. Şimdi şöyle kaşığımla üzerini düzeltiyorum. Zaten krema o kadar güzel oldu ki yani kendiliğinden zaten çok kolay bir şekilde düzleşiyor. Tarifimi yaparsanız harika bir tiramisu yapmış olacaksınız. Şimdi son olarak da şöyle küçük bir süzgeçte üzerine kakao eliyoruz. Her tarafına. Evet, tiramisumuz hazır. Üzerini güzelce kakaoyla süsledik. Tiramisu mutlaka en az 2 saat buzdolabında dinlenmesi gerekiyor. Sonrasında servis etmelisiniz. Hatta bir gece önceden yapıp da bekletirseniz daha da lezzetli hale gelir ertesi gün. Evet, tiramisumuz buzdolabında yaklaşık 2 saat kadar, en az 2 saat dinlendi. Sonrasında böyle çok güzel bir dilim olarak çıkardım. Gayet lezzetli, çok güzel bir tarif oluyor. Tam kıvamında oluyor muhallebisi de. Mutlaka denemelisiniz. Böyle yumuşacık kedi dilli tiramisumuz hazır. Deneyenlere afiyet olsun.